Merhaba arkadaşlar, ben Meyun. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Ee, bir konuyu konuşacağım sizden beraber. Ee, e, arkadaşlar e, bir tatile ay- ayrılıyorum. Ee, ve bu yüzden de arkadaşlar e, kanalı kapatmak zorunda kalacağım. Biliyorum ki çok kötü olacak yani. Nasıl diyeyim? Benim için de çok kötü yani video çekip atamamam. Ee, video gelmesi, gelmemesinin sebebi zaten buydu. Ee, şöyle bir durayım. Buydu arkadaşlar. Ee, işlerim vardı. Ee, ve bu yüzden de arkadaşlar ee, yani genellikle video atamıyordum. Ee, dediğim gibi. Ee, yani bu yüzden de kanalda video gelmese sebebi buydu. Ee, evet arkadaşlar, ee, maalesef kanalı kapatacağım ve kanaldaki son videom olacak galiba. Ee, belki iki üç ay sonra tatilden döndüğümde arkadaşlar ee, tekrar video atarım. Bu yüzden arkadaşlar kanalı kapatmak zorunda kalacağım. Dediğim gibi. Ee, evet arkadaşlar. Bu da benim kanaldaki son videom. Şaka şaka tabii ki de. Son videom değildi arkadaşlar. Ee, bu bir şakaydı tabii ki de. Ee, kanalımı kapatsam bile e, şey yapmazdım yani. Ee, kanalımı kapatmazdım. <clears throat> Niye kapatayım ki ben, mal mıyım yani? Ne yapacağım kapatıp da? Yani dediğim gibi. Ee, bu yüzden de arkadaşlar siz siz olun, ne olursa olsun kanalınızı kapatıp bir yere gitmeyin. Ee, biraz da şarjım az yani. Ee, şu anda. Durmuyor. Heh. Evet arkadaşlar. Ee, bu videomuz bu kadardı. Ee, hoşça kalın. Ee, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar bu arada e, ben de silik döküyorum. Silik. Ee, yani her yer kırmızı şu anda. Kamera çok kötü çektiği için böyle gösteriyor. Ee, dediğim gibi arkadaşlar. Ee, aklınıza helal. <laughs> Evet arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere. Bay bay.